Akrep aracımızı hatırlarsanız bir önceki İDEF'te elektrikli versiyonunu göstermiştik ve dizel versiyonunu bir sene sonra göndeririz göstereceğimizi söylemiştik. Onun dizel versiyonu hazır. Burada özellikle e, cebri keşif için olan varyasyonunu gösteriyoruz. Araç dizel, e, otomotiv olarak Akrebin, bir önceki Akrebin dizel versiyonusu. U-Drive dediğimiz arkada bir güç grubu paketi var. E, arka aksı direksiyonlanabilir, yengeç hareketi yapabilir tipte bir e, direksiyon sistemi var. Onun üzerinde de doksan milimetrelik cebri keşifte kullanılabilecek e, bir e, silah sistemi var. Standımızda başka bir yenilik olarak Arma iki aracımızın e, S S B'nin yayınlamış olduğu yeni nesil araçlar, zırhlı araçlar projesi kapsamında biraz değiştirilmiş bir versiyonu var. Tulpar'ın e, kırk tonluk e, bir versiyonunu farklı bir güç grubuyla burada e, gösteriyoruz. E, belki takip etmişsinizdir. E, şu anda bunun aynısı Kazakistan'da testlerde başarıyla bitirdi. E, farklı bir coğrafyada e, bizim tarafımızdan eğitilmiş farklı bir asker kullanıcıyla e, altı aydır orada testlerdeydi. E, farklı bir coğrafyada olması, farklı bir kullanıcının kullanması ve baş, testlerin başarıyla geçmesi e, bizi çok memnun etti. Şu anda dünyada takip ettiğimiz dört farklı ülkede e, Tulpar sınıfı aracın ihtiyacı var. Bizim takip ettiğimiz daha fazla var ancak bizim takip ettiğimiz ve başarılı olduğunu olacağımızı düşündüğümüz onlarla ilgili çalışıyoruz. E, tabii ki bu programlar, e, askeri programlar maalesef biraz uzun zaman alıyor. E, uğraşmanız, e, değerlendirme, test yapmanız, kendinizi kabul ettirmeniz bir süreç alıyor. E, bunları takip ediyoruz. Başarılı olacağımıza kesin inanıyorum. Gördüğünüz gibi eski ve hala envanterde olan ürünlerimizin dışında yeni ürünlerle de büyümeye çalışıyoruz. Ee, bizim ihracatımız giderek artıyor. Ee, bu yılın ilk yarısında yüz elli iki milyon dolarlık bir ihracatımız oldu. Yeni ürünlerle yeni pazarlarda başarılı olmaya çalışıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne her zaman e, görev almaya hazırız yeni ürünlerimizle. E, Türkiye'deki programları da takip etmeye çalışıyoruz.